Merhaba arkadaşlar. Ee, burada bazı sandık görevlilerinin yapmış olduğu, oy pusulalarıyla yapmış olduğu e, bir şey söyleyeceğim size. İyi niyetli ya da art niyetli olarak yapılabiliyor bu. Ee, bunu varsayalım ki tam bir e, oy pusulası. Sandık görevlileri bu oy pusulasını gelen kişilerin rahat oy kullanabilmeleri için, yardımcı olup olmak için, hani zarfa daha kolay koysunlar diye şekildeki gibi katlayıp, hatta biraz daha geniş bu yani şu şekilde falan katlayıp e, zarfların içine hafif sokarak şu şekilde, şunu da bir zarf sayacak olursak zarfın içine hafif sokarak masalara bırakıyorlar. E, oyu kullanacak kişi bunu aldığı zaman çarşafı açıyor. Eğer ki vereceği, e, oy vereceği parti zarfın ön yüzündeki partilerden biri ise hiç zarfı açmasına bile gerek kalmadan mührünü basıp direkt zarfın içine koyuyor. Ee, bu da ne gibi bir avantaj sağlıyor karşı e, öndeki partilere? E, oylarının yanma gibi bir riski olmuyor. Hatalı bir oy basma gibi bir e, ihtimal olmuyor. Ancak diğer partilere gelecek olursak e, kimi partiler tam ortadan kıvrılmış olabiliyor ki bu o partiye oy verecek kişi için büyük bir sorun. Diğer partiler ise iç tarafta kalabiliyor oy verecekleri partiler. E, iç tarafta kalınca bu sefer tekrar aynı şekilde katladıklarında farkında olmadan, hani katlanma şekli öyle ya, tekrar aynı şekilde katlayıp zarfın içine öyle sokuyorlar. Bu durumda mühür kağıdın sağına soluna yapışmış oluyor. Böylece e, partiye oy veren kişinin oyu da yanmış oluyor. Bu yüzden herkesin daha eşit şartlarda oy kullanabilmesi için her parti için, bu A partisi, B partisi, C partisi hiç fark etmez. Lütfen sandık görevlileri, oy kullananlar, sandık başına gittiğinizde oy pusulalarının, oy çarşaflarının tamamen açık olması için görevlileri uyarın. Herkes kendi çarşafını kendi katlayıp kendi zarfa koyabilir. Bu lütfen bunu paylaşıp herkesi bilinçlendirelim.